Selamlar. Bu videoda sizlere Google Classroom'da oluşturulmuş bir sınıfa nasıl giriş yapabilirsiniz? Bundan bahsedeceğim. Öncelikle internet tarayıcımızı açtık. Google Chrome ya da Microsoft Edge, artık hangi tarayıcıyı kullanıyorsanız. Sol üst kısımda bulunan adres çubuğuna buraya google nokta com yazın. google nokta com yazdıktan sonra sağ tarafta oturum açın kısmına tıklayın. Eğer sizde oturum açın kısmı yoksa hali hazırda bir maile girilmiş demektir bu. Oradan mail adresinizi seçebilir ya da yeni bir mail adresiyle giriş yapacaksanız, örneğin öğrenciye ait bir mail adresiyle giriş yapacaksanız da onu yapabilirsiniz. Göstereceğim birazdan tekrardan. Şimdi oturum açın kısmına tıklıyorum. Ben elimdeki şu maille giriş yapıyorum. Eğer herhangi bir mail adresiniz yoksa şu sol tarafta videoyu paylaşacağım ya da kartlar kısmında da paylaşacağım. Videonun açıklama kısmında da paylaşacağım. Oradaki videoyu izleyerek de bir Gmail hesabı oluşturabilirsiniz. Çağla Erdöndü at gmail nokta com yazdım. Et, eğer Gmail adresi ise bu zaten at gmail nokta com yazmadan direkt neyse onu da yazabilirsiniz arkadaşlar. Yani herhangi bir at gmail nokta com yazmanıza da gerek yok ama yine de siz bilirsiniz. Şimdi şöyle şifremizi yazalım. Hesabımıza giriş yaptık. Evet, şimdi az önce bahsettiğim ekran buydu. Sizin bilgisayarınızda hali hazırda bir açık mail varsa şöyle gözükecektir. Eğer yeni bir mail açmak isterseniz de, yani mail adresi oturumu açmak isterseniz de hesap ekle diyerek yeni bir maili açabilirsiniz. Varsayılan olarak ya az önceki gibi gözükecektir ya da bu şekilde gözükecektir. Açık olan mail adresiyle değil de kendi öğrenci hesabı oluşturduysanız onu seçip onunla da giriş yapabilirsiniz. Şuradaki Google uygulamaları kısmına tıklayacağız. Hemen profil resminin yanındaki. Buradan Classroom'u bulacağız. Classroom kısmına tıklıyorum. Devam diyeceğiz. Devam kısmına tıkladık. Şimdi sınıf, sınıfa katıl ve sınıf oluştur var. Şimdi sizler öğretmen değilsiniz. Bu öğrencilere yönelik hazırlanmış bir video. Onun için sınıfa katıl kısmına tıklayacaksınız. Size göndermiş olduğum ya da öğretmeninizin size göndermiş olduğu kod neyse onu buraya girmeniz gerekiyor. Şimdi kendi okulumdan bahsediyorum. Her öğrenci grubuna belli bir sınıf kodu veriyorum. Öğrenciyle birlikte gönderiyorum. O kağıtta yazılan sınıf kodunu buraya girmeniz gerekiyor. Ben şuradaki kodu alayım. Örnek bu video için oluşturduğum bir kod var. Onu buraya yapıştırıyorum. Katıl diyorum.
Şimdi Çağla Erdöndü hesabıyla giriş, giriş yapacak. Bu arada lütfen öğrencinin adı ve soyadı olsun. Öğrencinin adı ve soyadı neyse onu güncelleyin. Onunla birlikte katılsın ki problem olmasın. Evet, mesela Salı ve E F bir grubuna girdi otomatikman öğretmenin oluşturduğu gruba. Burada öğretmenin gönderdiği bir mesaj ve çeşitli içerikler de var. Örnek olarak oluşturduğum etkinlikler var. Mesela burada öğretmen çeşitli etkinlikler, P D F dosyaları, linkler, bağlantılar, videolar, çalışmalar, soru cevaplar gönderebilir. Duyurular da yazabilir. Buraya gelip öğrenciyle birlikte de iletişime geçer öğretmen. Sizler de geri dönüt verebilirsiniz. Öğretmenle de iletişime geçebilirsiniz Google Classroom sayesinde. Buraya e, örneğin merhaba öğretmenim diye altına da cevaplar verilebilir. Ve şunu rica edeceğim kendi sınıf gruplarımdan özellikle. Lütfen buraya yazılanlara dikkat edelim. Öğrencilere özellikle de uyaralım. Bu noktada konuşurken ya da yazılan şeyleri, paylaşılan şeylere de mutlaka dikkat etsinler. Şimdi burada hali hazırda sınıf çalışmaları kısmı var. Öğrenci sınıf çalışmaları kısmına tıkladığında kendisine gönderilen içerikleri buradan görebilir. Yine buradan tümünü de görebilir. Ama siz yine sınıf çalışmaları kısmını mutlaka her hafta kontrol edin. Burada örneğin girilen sayının karesini hesaplayan programı yapın diye bir ödev gönderilmiş. Talimatları göster kısmına tıkladığımızda öğretmenin örneğin e, girilen sayının karesini hesaplayan programı yaptınız. Buradan ekle veya oluştur kısmına tıklayarak bir dosya, bilgisayarınızdan dosyayı seçebilirsiniz. Örnek olarak anlatayım. Mesela Python'la ilgili bir içerik verilmiş burada. Öğrenciye verilen ödev ne? Girilen sayının karesini hesaplayan programı yapın. Öğrencinin bu programı yazdığını varsayalım. Şöyle, tabii ben burayı keseceğim, uzun sürmesin programla ilgili. Örneğin öğrenci de bu şekilde ödevini yaptı. Bunu file'dan kaydettim. Masa üstüne kaydetti diyelim. Masaüstü kısmına gelip karesini hesaplayan program. Bunu kaydettiğini varsayıyorum. Şimdi bunu öğrenci bana göndermesi lazım. Ekle veya oluştur kısmına gelip buradan eğer Google Drive'ındaysa Google Drive'ından çekebilir. Bağlantıysa bağlantı, dosya kısmına tıklayarak bilgisayarınızdaki ya da telefonunuzdaki dosyaları ekleyebilirsiniz. Karşıya yükle kısmından göz at deyip nereye kaydetmiştik? Masa üstüne kaydetmiştik. Şimdi bu masaüstü kısmında da ilgili dosyayı bulmamız gerekiyor. Karesini hesaplayan programdı. Şöyle, evet, karesini hesaplayan program seçiyoruz.
Anladım diyorsunuz. Daha sonra buradan teslim et dediğinizde öğretmene çalışmayı göndermiş oldunuz. Örneğin bu şekilde etkinlikler gelecektir. Ya da düzeltme yapacaksanız gönderme iptal et deyip düzenleyip tekrardan gönderebilirsiniz. Tekrardan sınıfınıza tıkladığınızda sınıf çalışmaları kısmına gelip buradan teslim edildi yazdığını görüyorsunuz. Burada bir test de gelmiş. Buraya da bakalım. Hemen talimatları göster. Ee, test burada. Teste tıkladık. Basit bir tane test oluşturmuştum örnek olarak. Aşağıdakilerden hangisi değişken oluşturma kurallarından değildir? İşte e, yanlış yaptığımızı rastgele yapıyorum şu anda. Doğru ya da yanlış önemli değil. Gönder, gönderiyorsunuz. E, puanı görüntüle dediği zaman bakın burada doğru yanlışlarınızı da size gösteriyor. Hangisinin yanlış, cevabının ne olduğunu da burada gösteriyor. Bu şekilde size geri dönüt de verebiliyor. Tekrardan yine sınıf çalışmalarım kısmı teslim edildi. Test oluşturuldu. Örneğin bir soru sorulmuş burada da. Soruyu görüntüle. Python ile oluşturulmuş bir dosyanın uzantısı nedir? İşte yanıtınız nokta py olmalı. Sizden yanıt istiyor öğretmen. Teslim et diyerek de oluşturabilirsiniz buradan. Yine başka e, size videolar gönderebilir. Bu ne demiş? Mesela içerikteki videoyu izleyip uygulayınız demiş. Buradan bu videoyu örnek alarak kendi uygulamanızı geliştirin demiş. Buradaki video izlenmesi gerekir.
Birinci basamak.
İçeriklerin uygulanıp öğretmene gönderilmesi gerekir.
Lan.
Ya da flash'la gönderebilirsiniz ya da burada mail üzerinden, Google Classroom üzerinden de gönderebilirsiniz. Şu anda mesela herhangi bir içerik gönderilebilecek şekilde ayarlanmamış. Ee, öğretmen yeri geldiği zaman içerik göndermenizi istiyorsa bunu içerik gönderebileceğiniz formatta da size gönderecektir. Evet, Google Classroom'la ilgili öğrenci tarafına, öğrenci ve veli tarafına düşen işler bu kadar. Burada gönderilen sınıf çalışmaları mutlaka her hafta kontrol edilmesi gerekir. Yapılan çalışmaları da ders içi ile ilgili neler yapıldı onları da bu kısımdan sizler de veli olarak da kontrol edebilirsiniz. Anlaşılmayan bir şey varsa da videonun yorumlar kısmına da yazarak belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.